Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bakanımızın bugün açıklamaları oldu biliyorsunuz arkadaşlar.
Gözünüz aydın.
Evet, gözünüz aydın. Artık çalışmaların bittiğini söyledi bakanımız ve atamaların Eylül ayının başına yetişeceğini söyledi bakanımız. Zaten daha önce de bunları konuşmuştuk biliyorsunuz. Ee, Eylül ayının başına yetişeceğine göre İlknur Hocam hangi puan kullanılabilir?
iki bin yirmi bir puanı.
iki bin yirmi bir puanı kullanılabilir arkadaşlar zaten.
Artık karşıt görüşlü olmama gerek yok herhalde Ahmet Hocam.
Heh. <laughs> Artık benimle kavga etme. Arkadaşlarımız da çok kızıyor sana bak o zaman. <laughs> Arkadaşlar o zaman hani bir şey konuşmuştuk. Yani hani olabilir mi olayında İlknur hocanız savunmanın dibine vurmuştu.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla iki bin yirmi bir puanıyla atama olacak dedi bakanımız tekrardan. Bu sefer hani üstüne basa basa artık olacak dedi. Çalışmalar da bitti dedi. Dolayısıyla atama olacak arkadaşlar. Ee, peki hocam ne zaman? Yani benim tahminim arkadaşlar önümüzdeki ay biliyorsunuz belki duymuşsunuzdur, memurların zam olayı duyurulacak. Dolayısıyla onunla beraber duyurulacağını düşünüyorum ben. Zaten hani yeterli zaman var gene. Hani hep söylüyorum size. Ne olacak hocam bundan sonra?
Evet.
İlk önce atama duyurulacak. Değil mi İlknur hocam? Ondan sonra siz başvuru yapacaksınız.
Evet.
Sonra e, mülakata çağrılacaksınız. Ondan sonra mülakatta yeni bir sıralama oluşacak. İşte mülakat yeri seçeceksiniz. Mülakata gideceksiniz. Mülakat puanlarınızla yeni bir sıralama oluşacak. Ve daha sonra buna göre tercih yapacaksınız. Tercihlerin sonucu ortaya çıkacak. Arkasından da tercihlerin sonucu ortaya çıktıktan sonra atamalar gerçekleşecek. Daha sonra da e, kararnameler gelecek ve siz göreve başlamanızı yapacaksınız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar diyorlardır, oh hocam o günleri bir görsek, kararnameler geldi, göreve başlayalım falan.
İnşallah, yani az kaldı arkadaşlar.
İnşallah.
Az bir sabır. E hocam peki ben ne yapayım? Yani arkadaşlar hani eğer e, çok üstlerdeyseniz kendi alanınızda belki bırakılabilir ama yani bırakayım mı sorusu çok geliyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Altlardaysanız ben hala bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü kontenjan belli değil. Branş bazında kontenjan belli değil. Hiçbirisi belli değil henüz daha. Yani mesela İlknur hocanızla da konuştuk az önce. Mesela yirmi bin atama olsa ve on bin okul öncesinde olsa şaşırır mısın İlknur hocam?
Hayır, şaşırmam.
Şaşırmam. beş bin olsa da şaşırmam tabii ama hani on bin olsa şaşırır mısın?
Hayır.
Önceki duyurularda biliyorsunuz hani bakanımızın konuşmalarında çok alım olacağını söyledi bakanımız okul öncesine. E dolayısıyla arkadaşlar ne kadar çok olacağını bilmiyoruz. E, peki başka branş yok mu bunun gibi olan? Var. Özel eğitim mesela arkadaşlar. Yani geçen sınav görevinde özel eğitimdeki bir arkadaşla konuştum. yüz öğretmen varız diyor. Hani pek çoğumuz ücretli diyor arkadaşımız. Dolayısıyla özel eğitime de alım olacak. E bakanımız matematik konusunu çok önemsiyor biliyorsunuz. Matematikte de alım yükselebilir.
Evet.
Dolayısıyla e, yani alımın yüksek olacağı branşlar var. E, Dolayısıyla ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar kontenjan konusunda. Yani ben çalışmaya devam edilmesi konusunda hala da aynı düşünüyorum arkadaşlar. Önceki videomda da aynı şeyi söylemiştim. Şimdi de aynı düşüncede devam ediyorum. Haksız mıyım İlknur Hocam?
Evet, haklısın. Peki alanımdan bir kişi alınacak olunsa ve ben olsam Ahmet Hocam, benim gibi olanlar varsa bir kişi, iki kişi.
Yani her alanda alım oluyor ya. Yani o kadar olsa herhalde bırakırım yani tahminimce. Hani şimdi
Fizikçi mesela, fizik öğretmenliği sen bekliyorsun mesela. Önünde iki kişi var.
bilmiyorum, şimdi bekara karı boşamak kolaydır diye bir laf vardır ya. Hani ben bırakırım desem arkadaş bırakacak mı? Yani ya ben genelde te, hani tereddütlü insanımdır, şüpheci insanımdır. O yüzden ben kolay kolay bırakmazdım ben olsam yani arkadaşlar. Benim hani B planlarım vardı, C planlarım vardı. Arada anlatıyorum ya.
Evet.
İşte dedim ki P üçü de yüksek tutayım ki işte memuriyetler de olabilsin, öğretmenlik tutmazsa, işte akademisyenliklere de başvurdum falan filan. Hani benim böyle B, C, D planlarım <laughs> vardır. Dolayısıyla ben hani kolay kolay bırakmam yani. Kontenjanlar belli olunca bırakın arkadaşlar. Kontenjanlar bir netleşsin, ondan sonra bırakın. Tamam, zaten az zaman kaldı. Şurada azıcık bir şey kaldı. Ya bence hani çalışmayı bırakmanın anlamı yok. Ama hani iki bin yirmi bir puanıyla atama olacak. Artık bu kesinleşti. E zaten defalarca da daha önce bakanımız söylemişti. Biliyorsunuz atamaların yüzde ellisi İstanbul olacak. Dolayısıyla atamam benim kesim hocam ben bırakıyorum diyorsan İstanbul'un ilçelerini araştır. Benim yaptığım İstanbul videoları var. İlknur hocanızla yaptığımız İstanbul videoları var.
Evet.
Bunlara bakın. Tekrardan da yapacağız zaten arkadaşlar. Ee, durum bu şekilde yani genel olarak. Hani kontenjanlar net olmadığı için şu anda ben bırakılması yanlısı değilim arkadaşlar genel olarak. Hani ne olacağı, hangi branşta ne kadar olacağı netleşmedi çünkü hala da.
Evet.
Ee, Eylül'ün ilk haftasına yetişeceğini zaten daha önce de söylemişti bakanımız. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başına yetişecek demişti. Bu da Eylül'ün ilk haftası oluyor zaten. Ben de daha önce demiştim zaten bunu. Ee, bakanımız bunu tekrardan ama daha açık bir şekilde ifade etti artık. Durum bu şekilde.
Herkesin içi rahat etsin demiş yani.
Evet, herkesin içi rahat etsin dedi bakanımız.
<laughs>
Bu şekilde arkadaşlar. Evet. İlknur Hocam, senin yorumun nedir?
Yani artık bakanımızın bu sözünden sonra ters bir yorum yapmak olmaz herhalde. <laughs>
Evet arkadaşlar, Botanik Park'tayız. Burası Bursa Botanik Park.
Evet.
Ee, gelirseniz
Şöyle sazlıkların içine girdik size video çekebilmek için.
<laughs> gelirseniz burayı mutlaka ziyaret edersiniz.
<laughs>
Ee, belki karşılaşırız. İlerleyen görev yıllarımızda aynı yerlerde çalışırız. Denk geliyoruz bazen. Sınav görevinde bile iki tane arkadaşımızla karşılaştık. Onlardan zaten hani konuşunca anlat, hani anlatıyoruz. Ee, onlar bana anlatıyorlar vesaire. Hani özel eğitimde gerçekten yine aynı şekilde büyük bir ihtiyaç var. Ee, alım da aynı şekilde yüksek olacaktır tahminimce. Yine aynı şekilde. Durum böyle arkadaşlar.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun hakkınızda. İnşallah bu sene de seneye de çok güzel alımlar olur. Bir sıkıntı olmaz.
İnşallah ya.
Ee, Bu şekilde arkadaşlar.
İnşallah güzel bir yere yerleşirsiniz.
Evet, biz gene size videolar yapacağız e, atamalar olurken. O zaman da yine beraber devam ederiz sürece.
O zaman daha çok yanınızda olacağız arkadaşlar. Şimdi daha hani kesin bir şey olmadığı için hani böyle ara ara yapıyoruz. Sonuçta hani net bir şey yok ortada. Bir netleşsin, ondan sonra daha güzel videolar gelecek inşallah.
Evet tabii daha güzel değil mi? Atama videoları artık <laughs> insan daha mutlu oluyor.
Hmm, evet. Evet, daha mutlu oluyor, daha motive oluyor. Hani e, biliyorsun ne kadar kontenjan olduğunu, hani nasıl faydalı olabilirim kısmını düşünmeye başlıyoruz biz de o aşamadan sonra. Daha, ve daha güzel oluyor yani.
Evet.
Biz de mutlu oluyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için ee, iyi çalışmalar dileriz. İnşallah güzel güzel yerlere en kısa zamanda atanırsınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.